Sevdiğin kim varsa kendin de dahil, sevebileceğin herkes de dahil, sağlığı iyi olsun. Kalbin ritmini çalsın. Yanakların kiraz pembesi, dudakların bal olsun. Tenin sıcak kalsın, enerjin dışına taşsın. Ciğerlerinden nefes, midenden gurultu, bacaklarından güç eksik olmasın. Kanın bol olsun, damarlarında dönüp dönüp dolaşsın. Sevdiklerin bir arada olsun. Kolun kollarına değsin, gözün gözlerinin içine baksın. Neyin varsa bölüşecek biri olsun. Neyin yoksa bulup getirecek biri olsun. Bu birileri az ama öz olsun. Neşen bol olsun, kendini mutlu edesin. Durduk yere neşelenmek nedir bilesin. İçinde bir şey durup durup zıplasın. Duydukların, gördüklerin seni gıdıklasın, kahkahanı arttırsın. Gürültü çıkarsın, saçma şeyler söyletsin. Çocuklukta en şımardığın ana sık sık gidip gelesin. Nereye gidip geldiğini kimse bilmesin. Değiştirmek istediklerin değişsin. İçte ve dışta, iyi günde ve kötü günde tadilat yapmalısın. Eskilerini atmalı, ruhunu havalandırmalısın. Kendinden taşınmak istersen içindeki güç, dışındaki sevgi ona yardımcı olsun. Bileğin bütün alışkanlıklarınla, bağımlılıklarınla güreşsin. Bir şey sana sürpriz olsun. Günlerinden bir günün bir pakete sarılı olsun. Açılınca içinden hiç beklemediğin güzel bir haber çıksın. Bugün 365'ten herhangi biri olsun. Öylesine bir pazartesi, arkaya kavuşturduğun ellerinde unutulmaz bir salı saklansın. Öyle tahmini mümkün olmayan bir şey olsun ki bu, hayatın zekasını anlatsın. Bir hayalin gerçek olsun, bir hayale gözün yumulsun, peşinden koşup seni sobelesin. Hayalin senden saklanmasın. Bir çizgi filmde olduğunu, her şeyin mümkün olduğunu unutmasın. Sevdiklerin hep yanında olsun.
Hayatının tek satırına nazar değmesin ve tüm duaların gerçek olsun. Doğum günü dileğin gerçek olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.